1. Fiat Albea. Yarattığı kronik arızalar sebebiyle, halk arasında Albela olarak bilinir. 2. Enişte Doblo. Enişte ne yaptın, Doblo'yu sattın mı, gençlerin en çok yaptığı esprilerden biri. Gerçekten de enişte Doblosu diye bir kavram var. Doblo pikniğe giden ailelerin vazgeçilmez aracıdır. Enişte Doblo'yu iş, aile ve nakliyat arabası olarak kullanır, pikniğe gidince yanına kayınçoyu, akrabaları da alır. 3. Hacı Murat 124. 1974'lü yıllarda hacca arabayla gitme serbest bırakıldı. Birçok kişi sıra bekleyerek aldığı 124'lerle hacca gitti ve geldi. Dolayısıyla araçlara da bu lakap verildi. 4. E30 Çakal Kasa. Zamanında, otomobil ile çok gezen araç sahipleri ve halk tarafından BMW'nin E30 serisine, Çakal Kasa ismi takılmıştır. 5. Müteahhit Kasa Mercedes. Mercedes'in 1980'lerde ürettiği 500 sel ve benzeri araçların kasasına halk arasında verilen isimdir. 6. Aşiret Paket Siyah Passat. Türkiye'nin doğusunda yaşayan insanlar genelde aşiret paket Passat kullanmaktadır. Bu nedenle Passat'a aşiret paket lakabı takılmıştır. Daha fazla içerik ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğen butonuna tıklayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.